Vaka sayısı en çok artan iller arasında yer alan Kastamonu'da mobil PCR test aracı oluşturuldu. Koronavirüsle mücadele kapsamında İl Sağlık Müdürlüğü Toplum Sağlığı Merkezi tarafından mobil PCR test aracı devreye alındı. Doktor, hemşire, veri kayıt elemanı ve şoförün görev aldığı araç, vakaların fazla görüldüğü mahallelere giderek hizmet veriyor. Burada koronavirüs temaslısı olup hastaneye gidemeyen vatandaşlar evlerinden çıkarak araçta test veriyor. Testi pozitif çıkanlar erken teşhiste tedavilerine başlanıp evlerinde karantina altına alınıyor.
Projeyle beraber Kastamonu'daki test verme noktası sayısını 10 tane daha arttırmış olduk. Özellikle vakaların fazla görüldüğü mahallelere aracı çekip oradaki sirkülasyonu azaltmak için de bu aracı kullanabiliyoruz. Hastaneye gidip test vermekten imtina eden, kendine Covid'i yakıştıramayan vatandaşlarımız evlerinden çıkıp yürüme mesafesindeki bu test noktalarına gelip erken dönemde teşhis alıp erken dönemde tedaviye başlayıp erken dönemde izole olmuş oluyorlar. Böylelikle hastalığın yayılmasının da bir noktada önüne geçilmiş oluyor. Aynı zamanda erken tedaviye başlayan vatandaşların hayatta kalım oranlarının daha iyi olduğunu biliyoruz. Bu projeyle bunu da amaçlıyoruz. Proje başlayalı 10 günden fazla zaman oldu ve 1000'in üzerinde test aldık. Aynı zamanda hastaneden alınan testlerin %25 kadarı buradan alınıyor. Yani hastaneyi de bu noktada rahatlatmış oluyoruz.
Hastalığın yayılmasının önüne geçilen projeyle son 10 günde 1000'in üzerinde kişiye test yapıldı. Mobil araçta görevli hemşire Birsel Uzuner, vatandaşların uygulamadan memnun olduğunu söyledi.
Kastamonu Toplum Sağlığı Merkezi Türkiye'de bir ilke adım attı. Ve gerçekten halk bu durumdan çok memnun. Çünkü hastanede çok yoğun bir kuyruk var. Bir de hastanede bulaş ihtimaline karşı hastalar hastaneye gitmek istemiyorlar. Mobil aracımızla daha kolay işlerini yaptırdıklarını söylüyorlar ve teşekkür ediyorlar. Hepsi de memnunlar gerçekten. Biz haftanın her günü, her gün iki mahalle şeklinde 10 noktada yerleşiyoruz. Ve gelen hastalarımızın hepsi kolayca veriyorlar testlerini, evlerine karantinaya alınarak gidiyorlar. Sonuçları çıkana kadar da evlerinde karantinada kalıyorlar. Herkes memnun bu durumdan.